Biz vergi dairesinden geliyoruz. Yaka kartlarımız bu. Siyah bir dosya içinde mavi bir evraklar vardı.
Dışarıda iki asgari ücret para istemiş.
Takım elbise, kravat, çanta ve yaka kartları. Dekorda hiçbir eksik yoktu. Bazen maliye, bazen de S G K müfettişi gibi işletmelere giren grup aslında profesyonel oyunculara taş çıkartacak yetenekte dolandırıcılardı.
Beyefendi olan daha işi iyi biliyordu bence. Çünkü aşağı indi, etrafa baktı, buralara göz attı, masaların üstüne baktı.
Beylikdüzü Haramidere Sanayi Sitesi'ne dadanan dört kişilik çetenin ilk adresi bu iş yeri oldu. Muhasebe bölümüne önce erkek dolandırıcı, arkasından kadın suç ortağı girdi. Personele vergi dairesinden geldiklerini söyledi ve karşısındaki koltuğa oturdu.
Biz hiçbirimiz anlamadık yani hiçbir şekilde. Çünkü gelen beyefendi çok iyi giyinmişti bir kere. Yaka kartları vardı. Ee, çok da ilgiliydi. Hanımefendi de aynı şekildeydi ama mesela bayan olan o kadar çok fazla karışmadı.
Kadın muhasebeci o iki dolandırıcıdan hiç şüphelenmedi. Özellikle erkek olanı gayet soğukkanlıydı. Bir süre sonra buradaki masaya geldi, buraya oturdu ve kadın muhasebeciden iş yerinin evraklarını istedi.
Vergi levhasını, işte e, son ay ödenmiş o ait olan bir herhangi bir şekilde bir S S K dökümünü, e, burada çalışanların bir listesini, bir bordro istedi. Çok profesyoneldi. Yani fazlaca profesyoneldi. Hiçbir şekilde anlamıyorsunuz.
Dolandırıcı evrakları uzunca bir süre inceledi ancak kadın çalışandan bir muhatabın gelmesini istedi. O muhatap da iş yeri sahibi Faruk Işır'dı. Faruk Işır buraya geldi ve dolandırıcı ona evrakların eksik olduğunu ve para cezası keseceğini söyledi.
yetmiş bin lira kadar size ceza keseceğiz. E, ama siz bunun bana yedi bin lirasını verirseniz eğer e, herhangi bir şey olmamış gibi davranacağım gibi bir cümle söyledi.
yedi bin lira değil ama üç bin lira aldı. Suç ortağı ile birlikte bir daha gelmek üzere ortadan kayboldu.
Dolandırıcıların bir sonraki hedefi işte bu iş yeri oldu. Dört kişilerdi. Bu kez Çalışma Bakanlığı'ndan geldiklerini söylediler ve iş yeri sahibi Mehmet Duyar'dan evraklarını istediler.
E, vergi levhamızı istediler. İşte bazı eksikleriniz var dediler. Size ceza keseceğiz dediler. Dış kapı numaranız kaçtı dedi. Dışarı çıktılar. Dışarıda iki asgari ücret para istemiş.
Ancak dolandırıcılar bu kez istediklerini alamadı.
Sonra ben de yönetime gittim, onları şey yapıp bir şekilde atlatıp. Yönetime söyledim, böyle böyle S S K'dan geldiler, var mı bilginiz? Onlar S S K'yı aradılar. Öyle bir şey yokmuş.
Beylikdüzü İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri artan şikayetler üzerine sanayi sitesinde adeta kamp kurdu. Dolandırıcıları son işlerinde suçüstü yakaladı. Esnaf da çetenin yakalanmasıyla birlikte derin nefes aldı.
İstanbul Emniyetine bu bizi büyük bir çeteden kurtardığı için, böyle bir operasyon yaptığı için çok teşekkür ediyorum.
Polis merkezindeki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen kadın dolandırıcı tutuklanırken iki kişi denetimli serbestlik kapsamında serbest kaldı. Polis firari suç ortaklarının peşinde.